Şimdi arkadaşlar, sıradaki aracımız Cupra Formentor. Araç sahibi şehir dışında aracın bakımını yaptırmış fakat servis menüsünü sıfırlayamamışlar. Burada servis menüsünün nasıl sıfırlandığı ile alakalı sizlerle paylaşım yapmak istiyorum. Aracı şöyle park edelim. Stop edelim. Ve kontağı açıyoruz arkadaşlar. Kontağı açtıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi servis menüsü çıkıyor karşımıza. Yağ servisi ve periyodik bakım olarak gelmiş. İkisi birlikte gelmiş arkadaşlar. Biz de şu mouse'u görmüş olduğunuz ok tuşu ve aşağı yukarı olan mouse'umuz işimizi görecek. Mouse'u aşağı doğru bir kere kaydırıyorum. İkinciye kaydırıyorum. Üçüncüye kaydırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi konfigürasyon listesini açmak için ok tuşuna basılı tutun diyor sistemde. Mouse'u basılı tutuyorum arkadaşlar. Basılı tuttuktan sonra ana menü ekranı gelecek şimdi karşıma. Ve geldi. Ana menü ekranda servis menüsünü seçiyorum arkadaşlar. Tekrar onaylıyorum. Periyodik bakımın sıfırlanmasını onaylıyor musunuz diyor. Evet diyorum. Sıfırlandı. Sonrasında yağ servisini ikisini birlikte yapmışlar arkadaşlar. Sıfırlanmasını istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. O da sıfırlandı arkadaşlar. Sistem bu kadar basit. Daha farklı bilgiler ve çekimler için bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Salihli Uzman Oto Tamir'den ben Taner Kılıcı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.